Merhaba sevgili öğrenciler. Evet, bugün uzaktan eğitim kapsamında beşinci sınıf Fen Bilimleri dersinde ışığın bir maddeyle karşılaşması, saydam, yarı saydam ve opak maddeler konusu ele alındı. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın ders kitabında sayfa yüz doksan birde yer alan soruları, bu konuyla ilgili soruları hep birlikte çözeceğiz. Sizler de videoyu durdurup kitabınızdaki bu soruları çözüp daha sonra doğrularına bakıp yanlışlarınızı görebilirsiniz. Ya da hangisini doğru hangisini yanlış yaptığınızı görebilirsiniz. Evet, başlayalım. bir. Tablodaki maddelerden hangileri saydam maddedir? Hemen hatırlayalım. Saydam madde ışığı tam geçiren, yarı saydam yarısını geçiren, bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyen, opak madde ise ışığı hiç geçirmeyen maddeler. Şimdi bakalım. Fon kartonu ne yapmaz? Işığı geçirmez. Şimdi tablodaki maddelerden saydam. Saydam olanlar neler sevgili öğrenciler? Işığı geçiren maddeler. Bakalım. Su saydamdır, ışığı geçirir. Yazalım. Ama sığ su, derin su yarı saydamdır. Derinliği az olan su saydamdır. Yine saydam olan, bakıyorum, pencere camı tamamen geçirir, saydamdır. Pencere camı. Evet, e, hava. Saydam olanlar bunlar sevgili öğrenciler. Tablodaki maddelerden hangileri yarı saydam maddedir? Yarı saydam bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmeyenler. Evet, tül perde yarı saydamdır. Sonra bakalım yağlı kağıt yarı saydam. Evet, buzlu cam, sisli hava. Bakıyorum başka e, yarı saydam kaldı mı diye. Belki el işi kağıdı da yarı saydam olabilir. Yani tuttuğunuzda ince olduğu için bir kısmı geçebilir sevgili öğrenciler ışığın. El işi kağıdı da diyebiliriz. İnce bir el işi kağıdı. Evet. Opak maddeler ise hiç geçirmeyenler. Fon kartonu eğer kalınsa hiç geçirmez ama biraz ince ise geçirebilir. Biz kalın olduğunu düşünerek fon kartonuna opak diyebiliriz. Fon kartonu. Sonra kitap kapağı. Evet, fon kartonu, kitap kapağı, oyun hamuru, peluş oyuncak, taş, yastık, demir kapı, bunlar opak olan yani ışığı geçirmeyen maddeler.
Devam edelim yine. Bu sefer bir doğru yanlış e, sorusuyla karşı karşıyayız. Evet, doğru olanlara da yanlış olanlara Y koymamız isteniyor. Saydam maddeler ışığın bir kısmını geçirir. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin altına doğrusunu yazınız. Saydam maddeler ışığın bir kısmını geçirirler, yanlış, tamamını geçirirler. Körebe oyununda gözlerimizi bağladığımız kumaş opak olduğu için etrafı göremeyiz. Doğru. Saydam ya da yarı saydam bir maddenin kalınlığı arttırılarak bu madde opak hale getirilebilir. Doğru. Diyelim ki A dört kağıtları, bir tek A dört kağıdı yarı saydam ışığın bir kısmını geçiriyor. Ama bir top A dört kağıdını bir araya getirip onu kalınlaştırdığımızda ne yapmayacaktır? Işığı geçirmeyeceği için opak olacaktır. Doğru bir ifade. Tahta, taş, beton gibi maddeler ışığın bir kısmını geçirdikleri için yarı saydam olarak adlandırılır. Hayır, tahta, taş, beton bunlar ışığı hiç geçirmez. O yüzden opaktırlar. Bu ifade yanlış. Ne diyeceğiz o zaman? Tahta, taş, beton gibi maddeler ışığı hiç geçirmediği için opaktır. Mağazaların vitrin camlarında yarı saydam maddeler kullanılır. Hayır. Mağazalar vitrinlerindeki eşyaları tamamen göstermek istedikleri için tabii ki saydam cam kullanırlar. Bu ifade de yanlış. Aşağıdaki araba resminin üzerinde gösterilen bölümlerin saydam, yarı saydam veya opak olma durumlarını tespit ederek ilgili boşluklara yazınız. Evet, çamurluk ışığı geçirmez. Nedir? Opak. Ön cam ışığı tamamen geçirir. Saydam. Far koruma camı nedir? Far koruma camı yarı saydamdır. Lastik ise nedir? Opaktır, ışığı hiç geçirmez. Otomobillerin ön ve arka camlarının şeffaf cam yerine buzlu cam kullanılsaydı ne olurdu? Açıklayınız. Eğer buzlu cam olsaydı sürücü arkasını ve önünü iyi göremeyeceği için kazalara sebebiyet verebilirdi. Evet sevgili öğrenciler, bugün uzaktan eğitim kapsamında işlenilen fen konusuyla ilgili kitabımızdaki alıştırmaları bu şekilde çözmüş olduk. Elimizden geldiğince bu şekilde alıştırmaları çözerek sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.